Merhabalar, ben Muhannad Abduldayem Atasi. Ece Erken'in programa geldim. Diş teknolojinin hakkında bilgi vermek için. İyi seyirler.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum kim?
Muhannad Abduldayem Atasi benim adım.
O kadar zor ki. <laughs> Sizden dinlemek o yüzden istedim.
<laughs> Muhammed Atasi diyebilirsiniz.
Muhannet Abdül Daim Atasi.
Muhammed Atasi. Aynen.
Niye bu kadar uzun ki? Niye böyle?
İspanyol vatandaşıyım. Annem ve babam soyadı alıyoruz çünkü. Aynen.
He.
Annemin aslı Arap.
He, ondan dolayı. Ay ne kadar zormuş.
Aha, aynen. <laughs>
Orta Doğu, Güney Afrika diş teknolojileri uzmanısınız.
Aha.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii benim adım Muhannad Abduldayem Atasi. Uzun zamanda diş teknolojiden Afrika'da, Güney Afrika'da ve Orta Doğu'dan yönetiyorum, yöneticiyim.
Hı hı.
Aynen özellikle CAD-CAM cihazlarda ve ağız tarayıcılardan uzun bir süre hem satışı yapıyorum hem destek servisi yapıyorum.
Peki diş teknolojileri alanına ilginiz nasıl başladı?
2016 ben Manchester Metropolitan Üniversitesi mezunu oldum. O zamanlardan öğrenci zamanları bir İtalya firmadan da çalışıyorum.
Hı hı.
Uzaktan da çalışıyorum onlara. Mezun olduktan sonra orada başvurdum destek servisi olarak. Orada okudum. Zaten sadece şeyde de değil yani o çalıştığım firma sadece firmada değil tamamen okul gibi düşünebiliriz. Orada mezun olduktan sonra transfer edildim Orta Doğu'dan. Orada sonra başladım. Hem Türkiye'den burada yönetiliyor. Türkiye'de orta olduğu için burada en iyi yerden. Burada da başladım 2021 kadar. Sonra ayrıldım. Kendi işlerimde devam ettirdim. Açıkçası güzel bir sektördü. Hem zaten endüstriyel makine mühendisiyim.
Hı hı.
Oradan sonra kendim de biraz geliştirdim. Başka farklı bir ülkelerden aynı sektörün içinde çıkmadım. Sonra kendim işlerim kurdum. Daim diş malzemeleri. Sonra aynı zamanda hem kendi firmamı üretiyorum hem Çin firmalarından biri, en büyüklerinden biri yöneticiyim Orta Doğu ve Güney Afrika'da.
Süpermiş. Peki diş malzemelerinin adı neydi onun?
Daim diş malzeme firma.
Daim.
Daim.
Ne anlamı ne?
Benim soyadı. <laughs> Önce daha açıkçası farklı bir firma.
Aa, doğru. O kadar çok soyadınız var ki.
<laughs> Farklı bir firma ilk açıldı. Sonra şeyde aynı benzer bir adı da çıktı zamanda ben dedim ki soyadımı ekleyeyim. Daha mantıklı.
<laughs> Mantıklı.
Başka bir firma karışmamak olmaz.
Kuruluş hikayesi nasıl oldu?
İşte İtalya firma ayrıldıktan sonra bir firma kurdum ben ve benim ortak.
Hı hı.
Farklı bir adı, farklı bir yerde. Hem yurt dışında hem Türkiye'den içinde. Oradan sonra Çin firmadan en büyüklerinden biri bir kontrakt geldi. Hem burada kurulum istiyorlar Türkiye'de hem Orta Doğu yönetmek için. Oradan çıktım ortamda. Sonra kendi firmamda açtım. Hem içindeki yani başka bir bölümlerde var. Sadece satış içinde de değil. Eğitim, kurslarda oluyor. Toplantılardan orada oluyor. Oradan Daim Diş başladı.
Peki şirketiniz hangi ürün ve hizmet gruplarında faaliyet gösteriyor?
Biz dijital cihazları kuruyoruz. Diş protez cihazlarında CAD-CAM makineler, yani kazıcı, fırın, porselen fırını, ağız tarayıcılardan ve vakumlardan. Şimdilik onlarla devam ediyoruz. Çünkü çalıştığım firma da Yapsera'dan, Çin çok meşhur bir bölge.
Hı.
Ama aslında bizim bayimiz olduğu için sırf maddeler geçmiyoruz. Başka bir markalarından ilerliyoruz.
Peki günümüzde diş teknolojilerinde en çok hangi yenilikler öne çıkıyor?
Şimdilik ağız tarama ve Face Hunter bir cihazımız var. Ve biz satamıyoruz da başka firmalar satıyor. O hasta için ve doktor için çok pratik bir cihazlar. Sizde tarama yapıyorlar. Ölçü artık eski usulünde de değil. Tarıyorlar. Sonra bir cihazdan yüzünüz tamamen resmi alıyor.
Hı.
Tasarladıktan yani nasıl çıkacak ilerlemeye şekil başlatıyorlar. Doktor başlamadı önceden başlıyorlar.
Dijital diş hekimliği sektöre nasıl bir katkı sağlıyor? Yani katkınız nedir?
Katkı.
Ne gibi yararlarınız var? Bu dijital anlamında hani sonuçta mesela bakıyorlar dediğiniz gibi yüzü komple çiziyorlar, ediyorlar.
Aha.
Hangi diş yüzünüze daha uygun ortaya çıkarıyorlar ya dijitalde.
Aha. Aha, evet. İşte dijital içinde artık diş hekimde, laboratuvarda bazen mesafeler oluyor. Mesela karşı karşıya.
Hı hı.
Eski ölçü alırken yollamaya zamanı var, kurye masrafları var. İşte mesela diş hekimi ağız taraman onun için çok pratik. Tarıyordu dijital olarak e-mailin üzerinde ya da Telegram'dan olabilir. Yolladığı zaman da orada teknisyenler direkt bakıyorlar. Oldu mu olmadı, bir sıkıntı var mı yoksa özellikle implant hastalarından o çok çok hassas.
Hı hı.
Hem kapanış için bir sıkıntı yaşamıyorlar artık. Çünkü dijital olarak olduğu için artık ağız tarama kendi kendi program yerleşiyor.
Güzel. Peki Türkiye'nin bu alandaki yeri sizce nasıl?
Türkiye'nin teknoloji bayağı geliştirdi. Hem artık burada 3 tane bildiğim kadarıyla bir de zirkon fabrika üretmeye başladılar. Cihazlama üretmeye başladılar. Bir de tanıdığımız biri şeyde artık bayağı ilerlemiş. Hem Face Hunter üretiyor hem ağız taramayı üretiyor. Hala projenin altında ama bayağı geliştirmiş yani burada.
Orta Doğu ve Güney Afrika pazarlarında ne tür ihtiyaçlar ön planda size göre?
Her ülke Orta Doğu ülkelerde de değil de birkaç tane ülke savaşlar ya da güvenlik sebebiyle o kadar ilerlemiyorlar. Çoğu ihtiyaçları oldu.
Hı hı.
Bu yüzden onlar da mesela dijital hiç geliştirmemişler. O da artık onların <laughs> sebebiyleler alakası bir şeyler geliştirmesi lazım ama çok az birkaç ülke. Diğer ülkeler bayağı geliştirmiş.
Son iki sorum. Sizi sıkıştırmıyorum umarım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Teknolojinin diş hekimliği malzemelerine etkisi sizce nasıl ilerliyor? Teknolojinin diş hekimliği malzemelerine etkisi nasıl sizce?
Teknolojinin Teknoloji de çok iyi şeyde ilerlemeye şekli ilerliyor zaten.
Hı hı.
Şimdi teknoloji olmadığı zamanları, cihazlardan olmadığı zamanları eski zaman manuel kullanıyorlar. 2000, 2008 zamanı küçük bir cihazdan teknisyen bayağı yürüyor.
Evet.
Tamam, sonuçlar hemen hemen aynı da değil ama daha yürüyor. 2010, 2009 2009'dan sonra artık şey geliştirmişler. Teknoloji başladı. Cihazlara eklediler. Artık her şey tasarım, programa yazılım yaptılar. Bloklar yazılım yaptılar. Hem makineler 5 aksız olduğu için artık o Hollywood Smile'lar, o detayları kazanmak için ilerlemişler.
Geleceğe dair hedefleriniz neler peki?
Daim Diş olarak gece hedeflerimizde bir proje çalışıyoruz. Bir iki üç yıl ihtiyacı var.
Hı hı.
Hem yeni bir teknoloji geliştirmeye, o CAD-CAM sistemleri başka bir alakası bir şey çalışıyoruz. Daha hızlı dişler çıkarmak için. Yani şimdi mesela dişler 2 gün içinde çıkar. Yani bir şey çalışıyoruz. Daha yani 12 saatten çalışıyoruz çıkarmak için.
Hii, süper. Ay inşallah.
O biz de ve Pekin Üniversite birlikte çalışıyoruz Çin'in içinde.
Peki hayırlı olsun şimdiden diyelim. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de. Sağ olasın.
Ve yine yeni bölümlerde görüşünceye kadar hepinize sevgiler, saygılar.
So much for your coming. By the way, I am Muhannad from Apcera, the manager technical support for EMEA. And today we would like to introduce our A52 as you saw it. And you can like just have a look about the factory we have in China regarding the materials.
I was gonna sit on your hand.
Yeah.
The forming workshop adopts a series of new measures from our soul and independent development and research and extended setup to improve productivity drastically. The daily production of zirconia reaches 10,000 pieces, which ranks top 3 in the world, leading the industry to move forward. The raw material, nanopowder, used to produce zirconia, is supplied by our partner company.